Zit, anlaştığımız gibi kopya tamam mı? Tamam tamam, hazır, sen merak etme. Hadi bismillah. Neyse zaten kopya çekeceğiz de yine de bismillah çeksen Zit. Ne olur ne olmaz. Merak etme dostum, kopya hazır, sen sakin ol. Bismillah çek ve başlayalım. Suriyeli olmam güzel bir yanım. Anlayacaksın yüz aldıktan sonra. Çocuklar sessiz, sınav başlıyor. Tamam hocam tamam, konuşmuyoruz. Değil mi Zit? Evet hocam evet, konuşmuyoruz, sessiziz. Tamam başlasın sınav. Şşt, Zit, birinci soru. Bekle bakıyorum. A şıkkı dostum, A şıkkı. Dur dur dur, hoca geliyor, bekle. Sakla hemen. Şşt, çocuğum ne yapıyorsun sen? O kağıtta ne? Hocam bir şey değil, merak etmeyin, bakın. Bu ne oğlum, ben hiçbir şey anlamıyorum. Arapça yazıyor. Ne yazıyor burada? Söyle hemen. Ya hocam burada şimdi birkaç sure var. O yüzden yani Türkçe yazmayı fazla bilmediğim için o yüzden Arapça yazdım sureleri. Hatta Nas suresi yazıyor hocam. İstiyorsanız size okuyayım. Kul Rabbin Nas, Melikin Nas. Öyle gidiyor hocam işte. İyi. Bu seferlik öyle olsun. Ama bir dahakine affetmem. La dediğin sürpriz bu muydu? Çok iyi lan. Enayi poğaça ya. Neyse sınava devam hadi. İkinci soru ne? Ah Zit, ah Zit, sen olmasan nasıl kopya çekecektim? Teşekkürler dostum. Bir şey değil dostum. Sonuçta biz dostuz değil mi? Şşt, Zit. Bak hoca orada. Sınav sonuçlarımızı soralım. Tamam dostum tamam, sınav sonuçlarımızı soralım ama zaten 100 aldık. Neyse hadi gidelim. Hocam bakar mısınız? Buyur evladım söyle, ne oldu? Hocam sınavdan kaç aldık merak ediyorduk da söyler misiniz? Çocuklar siz sınavdan ikiniz de 0 aldınız. 0 mı? Bu nasıl olur hocam? Hemen açıklayın. Tabii çocuklar hemen söyleyeyim. Siz bildiğin üzere Türkçe yazmasını bilmiyor. Bu yüzden de ona din hocası baktı sınavına. Cevapları bana söyledi din hocası, ben de ona göre puan verdim. Ve çok garip bir şekilde ikinizin cevapları da aynı çıktı. Ve bu yüzden de ikiniz de 0 aldınız. Ne? Lan?